Merhabalar, bugün size beş Mayıs'ta burç değiştirecek olan ay düğümlerini anlatacağım. Ama öncelikle kanalıma abone olmayı hatırlatmak isterim. Ee, üstelik de e, oradaki zil işaretine basarsanız yeni yayınlarımdan da haberdar olursunuz. Ee, bana sormak istediklerinizi e, yayınlarım üzerinden de sorabilirsiniz. E, şimdi gelelim ay düğümlerine. beş Mayıs'ta ay düğümleri, kuzey ay düğümü ikizler, güney ay düğümü yay hattına doğru gidiyor. Daha önce neydi? Kuzey ay düğümü yengeç, güney ay düğümü oğlaktı ve yaklaşık bir buçuk yıldır bize yengeç oğlak aksında deneyimler yaşatıyor ve tutulmalarda bu eksende oluyordu. Şimdi artık tutulmalar ikizler yay ekseninde olacak. Evet, yeni bir dönem başlıyor. Artık e, yengeç oğlak aksından e, bitiriyoruz, tamamlıyoruz ve buradaki dersleri almış olduğumuzu düşünecek. Yani buradaki dersler nedir? Artık kendin olmayı öğren. Ruhunla bağlantı kur. Kim olduğunu fark et. Kim olduysan ona sahip çıktı. Ve sorumluluklar, evet, sorumluluklarınla kendin arasında, ruhun arasındaki dengeyi kurmak zorundasın dedi. Aşırı sorumluluk olmazsa olmaz, etiketler ya da bir takım statüler konusunda deneyimler yaşadık ki en son bu kabuğumuzla ilgili deneyimi zaten e, salgınla yaşıyoruz ve iyice bizi kabuklarımıza soktu. E, tam gider ayak artık elimizdeki o herkesi bir yaptı. Hem e, kovadaki Satürn'le birleşti hem de asıl konu yengeç oğlak aksında herkesin bir olduğu, herkesin kendiyle bağlantı kurması, kuramamayanlarımız bile artık bundan sonra kendisiyle daha iyi kaçtıklarından e, kurtulamadılar. E, ve bu şekilde de buradaki deneyimleri, e, dersleri aldığımızı kabul ediyor. Biz yeni döneme başlıyoruz. Şimdi e, başka şeyler öğreneceğiz. Yani nasıl iletişim kuracağımızı öğreneceğiz. Okuduklarımızı e, ya da öğrendiklerimizi hayata nasıl uygulayacağımızı göreceğiz. Bilginin çok değerli olacağı bir döneme giriyoruz. Gerçeği arayacağız ama sağlam olanını. Dolayısıyla da birazcık yanlıştan geçirecek, yanılgılardan geçirecek, gizlenenleri ortaya çıkartacak. Görelim diye. Sırlar, bizden gizlenenler bizim sırlarımız ya da dünyanın perde arkasında olanların bize gösterilmesi de olabilir. Ee, her şey bir yana dünyalar olarak bilinmeyene yöneleceğiz. Bilmek isteyeceğiz. Bu e, dürtü, bilmek, öğrenmek dürtüsü gelecek bize. Çok soru soracağız, çok da yanıt alacağız. Okült kavramlardan, felsefi konulardan anlaşılmaz gelen bilgiler artık biraz daha anlaşılır hale gelecek. Çünkü daha e, ortak dile çevrilecek bunlar, daha kolay anlaşılır hale gelecek. Dolayısıyla da eskiden hazır olmadığımızı düşündüğümüz şeylere hazır hale geleceğiz.
E, bilinmeyen diyelim ya da farklı şifreleri çözmeye çalışacağız. Bunlar dünya diline çevrilecek bile diyebilirim. Bizim anlayacağımız hale gelecek. Belki de telepatik bir takım iletişim yöntemleri olacak bu süreç içerisinde yaşayacağız ve göreceğiz. Aslında süreç bir bakıma çoğumuz için aydınlanma, farkındalık sürecinin bir devamı ve hatta en önemli yeri olacak. Üstelik de buna jeton düşmesi bile diyebiliriz. Ara ara ya biz bunu nasıl görmedik dediğimiz o kadar çok şeyle karşılaşacağız ki iletişim hızlanacak. E, iletişim kaynakları değişecek, kanallar değişecek. Şu anda bildiğimiz şey e, şu son bir ayda bile ne kadar farklı iletişim yöntemleri, sistemleri ya da e, yazılımlarıyla karşılaştık. Bunlar çok daha artacak. Satürn ve Uranüs destekli bunlar özellikle iki bin yirmi birde çok daha fazla genişleyecek. E, belki de hologramlara kadar gidebiliriz. E, bir yandan da Uranüs'ün bize e, beklenmeyeni bekle dediği yer var ya, hep bu bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz şeyler yavaş yavaş hayatlarımızın içerisine geçmeye başlayacak. O yüzden de öğrenmek zorundayız. O yüzden de donanımı arttırmak zorundayız. Heybemizi doldurmak zorundayız. Bu bir e, teknolojik bilgi ise teknolojik bilgi. Bir yabancı dilse yabancı dil, ama yine bireysel hayatlarımızı geliştirecek, bizi büyütecek etkiler olarak alacağız ve bu yönde ilerleyeceğiz. Herkes kendi misyonunu e, bulmaya çalışacak. Bu yolculuğun bir parçası da o. Nerede yürüyeceğim? Ben bu hayatta ne yapacağım? E, ne, niçin geldik? Hayat amacı. Tümüyle de ay düğümlerinin hikayesi hayat amacına yöneliktir ama bu seferki hayat amacı zihinsel olarak e, nereye de yürüyeceğimiz konusunda bir fikir edinmemizi ya da bu yürüyeceğimiz yolculukta e, iletişim dilimizi geliştirmek, e, yeniden yapılandırmak konusunda bize destek verecek. E, ay düğümlerinin elbette tuzak enerjileri var ki bu güney ay düğümünden gelen enerjidir. Bu e, fazlaca baskı altında tutmak olarak yansıyacak. Benim dediğim doğru, ben bilirim, benim kurallarım geçerli e, ve benim e, kurallarımı yayacağım. Adalet benim adaletim olarak karşımıza çıkacak. Benim derken bize dayatılacak olan e, olduğunu söylemek istiyorum. Kurallar dayatılacak. Dolayısıyla özgürlüklerin engellenmesi e, ya da e, fanatikleşme, özellikle e, dinsel konuda dinlerin sorgulanması da bu sürecin bir parçası. Buradaki fanatikleşmeye dikkat etmemiz gereken bir sürece gireceğiz. E, başkaları bize yollarını dayatmak isteyebilir. Bir yandan bir bu dayatma olurken diğer yandan Satürn de Kova'da bizi bireyselleşmeye, birey olmaya yönlendirecek. Dolayısıyla buralar biraz sert geçecek zaman zaman. Ee, ama iki bin yirmi bir iki bin yirmiden e, ay düğümleri bakımından çok daha kolay geçeceğini söylemek. Adaleti sorgulayacağız, ahlak kurallarını sorgulayacağız, e, bize yapılan sosyal baskıları sorgulayacağız. Tabii bunları sorgulamak için bir karşı güçle karşılaşacağız. Çünkü doğru olana gitmemizi istiyor. Ay, ay düğümlerinin bize vereceği etki bu. Kullanılabilir, doğru olana gitmeliyiz. Hayatımızdaki fazlalıklardan kurtulmalıyız. Gereksiz bilgilerden, gereksiz dayatmalardan kurtulacağız. Gizli olan hiçbir şey kalmayacak. Büyüyeceğiz. Bilgi kazanacak. Bu yolun en önemli kazanımı bu olacak. Bilgi kazanacak, bilmek kazanacak, öğrenmek kazanacak ve senin için en doğru bilgiye nasıl gideceğini bileceksin. Yeni kavramlar hayatımıza girecek. Ee, özellikle teknoloji konusunda ee, yeni meslekler ortaya çıkacak. Ee, bir takım meslekler ortadan kalkacak. Çünkü bilgi merkezli, bilginin değerli olduğu e, meslekler öne çıkmaya başlayacak. Özellikle teknoloji de dediğim gibi buna destek olacak. Birlikte çalışacak aslında Satürn Kova'yla e, Kuzey Ay düğümü İkizler Yay aksı birlikte e, birbirini destekler şekilde çalışacak. Yeni sektörler çıkacak. Hatta belli sektörler dallara ayrılacak. E, bunlar kendi aralarında daha detaylı, daha e, noktasal konulara doğru gidecekler. E, eğitim sistemi bu sürecin çok çok önemli bir parçası. Eğitim sistemi sorgulanacak. Zaten yavaş yavaş sürecin içerisine girdik bile. Ee, yeni eğitim içerisinde teknolojinin payı çok çok daha fazla büyüyecek. Ee, buna uyumlanacağız. Bu yeni çağın gereği olacak. Çağ atlatacak buluşlar yine ikizler yayın desteğiyle yapılacak. Ee, devrim niteliğinde bir takım buluşlarla karşılaşacağız. Biraz önce de söylediğim gibi hologramlar olabilir. E, hatta şu anda bilim kurgu filmlerinde olup da hayal dahi edemeyeceğimiz bir takım buluşlar sağlık konusunda e, ve eğitim konusunda hayatımıza dahil olacak. Değişken enerji, sorgulayacağız. Zihinsel enerji, geçmişte öğrendiklerimizi bugün sorgulayacağız. İşimize yarayanları alacağız. Böyle yolumuza devam edeceğiz. Böyle de olmak zorunda. İlişkiler açısından değerlendirirsek artık son günlerde hayatımıza girmeye başlayan karma kavramı gittikçe güçlenecek. İkiz ruh eşlerinin bir araya gelmesi gayet hızlanacak. Birbirini anlamak ilişkide, birbirini dinlemek, birbiriyle anlaşmak, aynı ruhsal dili konuşmak çok önemli olacak. Bununla birlikte eğer ilişkinizde kurallar, baskılar, bir takım zorlamalar varsa o ilişkilerin devam etmesi biraz daha zorlaşacaktır. Hatta bu dönemde evlilik kavramı tekrar gözden geçirilebilir. Flörtöz ilişkiler gündeme gelecektir. Çünkü ikizlerin enerjisinde flört vardır. Sözcüklerle flört vardır. İletişim çok önemli. Sevgi dilini anlatmak, sevgiyi ifade etmek Bu ikizler yay iki bin yirmi ikiye kadarki dönemde çok önemli olacak. O şeyin egosu, ilişkisel egolar, kişisel egolar pek ilişkilerin içerisinde çalışmayacak. Onun yerine anlatmak, sevgiyi ifade etmek ya da bu ifadenin mümkün olduğu ilişkiler devam edebilecek. Yine bu ikizler yay enerjisinde e, kanunlar, sözleşmeler, anlaşmalar gündemde olacak. Özellikle bu konuda zorlamalar, zorluklar, baskılar bizi bekliyor. Uluslararası konular, uluslararası ticaret hızlanacak. Burada yeni kurallar gündeme gelecek. Buranın da kuralları yeniden yazılacak. Uluslararası ticaretin aslında yavaş yavaş birliğe gitmeye başladığımız için o globalleşme içerisinde yeni kurallar geçerli olmaya başlayacak. Ee, dediğim gibi bunun içerisinde yeni para kavramları ya da elektronik paranın devreye girmesi gibi gibi teknolojiyle bağlantılı, bilgiyle bağlantılı bir takım e, yeni e, konular gündeme gelecektir. E, bununla birlikte ay düğümleri e, Satürn ve Jüpiter'le e, olumlu açı yapacak. Yani birbirlerini destekleye destekleye gidecek. Teknolojik anlamda öğrenmemiz gereken bilgi gelecek ya da neyi öğrenmek istiyorsak ona zorlanacağız biraz kısıtlamak, kısıtlamalarla. Sosyal olarak kısıtlanacağımız dönemler olacak. Satürn bize bazı yerlerde durmayı, bireyliğimizi geliştirmek için, özgürlüğümüzü görebilmek için çalışmamız, öğrenmemiz gerekenleri gösterecek, oralarda durduracak. Jüpiter zaman zaman genişlemeyi, zaman zaman nerede duracağımızı hatırlatacak. Dolayısıyla Jüpiter, Satürn ve Kuzey Ay düğümü E, birlikte, beraber çalışacaklar, birbirlerini destekleyecekler. Dolayısıyla bu süreçte Kova burçları e, ve terazi burçları, ikizler burçları için e, ilerleme çok daha kolay olacak bir süreç. Zaman zaman Kova burçlarının sabit enerjisinden kaynaklı biraz daha sert olsa bile onlara yine de yapacakları ya da atacakları adımlar olması gerektiği gibi olacak. Karşılarına daha çok fırsat çıkacaktır. Ve özellikle iki bin yirmi birin Şubat, Mart ve Nisan ayları yeni buluşlar, yeni adımlar, yeni başlangıçlar için destek verici aylar olacak iki bin yirmi bir için. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir boyunca neredeyse iki bin yirmiden biraz daha, hatta çok daha kolay bir yıl olacak. Daha rahat akan bir yıl olacak. Hem ay düğümleri bakımından hem de diğer gezegenlerin ay düğümleriyle uyumu bakımından iki bin yirmiden çok daha kolay bir yıl olacağını söyleyebiliriz. Evet, beş Mayıs'ta başlıyoruz. Hazır mısınız? Kendiniz için yeni planlar yapmaya başlayın. Bilgi depolarınızı nasıl dolduracağınızı şimdiden planlayın. Paylaşın. Nasıl büyüteceğinizi, nasıl genişleyeceğinize bir bakın.
İnandıklarınızı gözden geçireceğinizi unutmayın. Düşünce biçimlerinizi şimdiden sorgulamaya başlayın. Bugüne kadar gelen öğrenme yöntemlerini, düşünme yöntemlerini, bakış açılarını değiştireceksiniz. Şimdiden bunlarla ilgili olarak kendinizi hazırlayın bu deneyimlere. Hayatın renklerini, hayatın bütün genişliğini, tüm potansiyellerini görmeye çalışın. Bu konuda sınır tanımayın. E, zaten sınır tanımayacağınızı süreç içerisinde de göreceksiniz ama lütfen kendinizi yeni yeni deneyimlere açın ve bu konuda hazırlanmaya başlayın. Burçlar üzerindeki etkilere gelelim ama önce size tekrar hatırlatmak istiyorum. Natal haritalarında ay düğümleri ikizler yay hattında olanlar için e, bu dönem ay düğümleri döngüsüdür. Yani hayatlarımızdaki önemli döngülerden biridir. Hayatı sorgularız, hangi yola gittiğimizi ve asıl ruhumuzun gitmek istediği yol ya da hayat amacımız üzerinde nasıl değişiklikler yapacağımızı ya da şöyle söyleyeyim, hayat amacımıza giderken yolumuzda nasıl değişiklikler yapmamız gerektiğini anlatır. Önemli bir dönemdir ve size e, bu ruhsal astroloji kitabını öneriyorum Akaşa Yayınları'nın. Burada hem kendi ay düğümlerinizle ilgili e, güzel bilgiler var. Uzun uzun çok detaylı, gerçekten çok iyi bir çalışma ve bununla birlikte doğum tarihinizde hangi ay düğümünüzde, yani ay düğümlerinizin nerede olduğunu da buradan görebilirsiniz. Ama ay düğümleri dediğim gibi yenge, e, pardon ikizler yay hattında olanlar ve başak balık aksında olanları da buna eklersek onlar hayatlarında önemli bir sorgulama ve dönüm noktasına girecekler. Bunu hatırlatalım. Bununla birlikte lütfen burçlara göre etkileri e, yükselen burcunuza göre öncelikle dinleyin, sonrasında güneş burcunuza göre dinleyin. Sevgili koç burçları, bu dönemde anlaşılır olmayı öğreneceksiniz. Yeni eğitimler alabilirsiniz, e, hatta eğitimler verebilirsiniz. Anlaşmalar, sözleşmeler konusu çok aktif hale gelecek. İletişim dilinizi geliştireceksiniz. Hayata bakışınızı, hayata algılayış şekliniz bu dönemde çokça değişecektir. Arkadaşlıklarınız değişecek. Hayatınıza yeni arkadaşlar girecek, yeni yoldaşlıklar olacak ama artık sizinle birlikte yürüyemeyenler ya da artık deneyimlerinizin farklılaştığı kişiler de hayatınızdan çıkacaktır. Yine bu dönemde anlaşmalar, sözleşmeler konusunda özellikle uluslararası konularda, yabancılarla ilgili konularda e, dikkatli olmanız gerekiyor. Buralarda zaman zaman sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Eğer uluslararası ticaret yapıyorsanız özellikle değişecek olan kurallar konusunda dikkatli olmalısınız. Sonuçta bil, bil, öğren, bilgiye git, hayat algını değiştir, hayata bakışını değiştir, yeni vizyonlar yarat diyecek size.
E, ikizler yay enerjileri. Sevgili boğa burçları, hızla değişen hayatın ritmine ki sizin için, sizin gibi sabit bir burç için çok hızlı günlerdesiniz. Maddi konularda yeni girişimler yapacaksınız. Size bunu getirecek. Geçtiğimiz yıllarda öğrendiklerinizi, kazandıklarınızı, deneyimlerinizi, maddi manevi tüm deneyimlerinizi dönüştürerek yeni yaşamsal kaynaklar edineceksiniz kendinize. Kendi kaynaklarınızı geliştireceksiniz ve bu konuda e, borç, kredi e, konusunda bu dönemde dikkatli olun. Ortaklıklar konusunda özellikle dikkatli olun. Eğer ortaklık kurarsanız bunları da proje bazında ortaklıklar olarak değerlendirmeniz çok önemli ama e, İkizler'deki bu kuzey ay düğümü size destek verecek. Yeni parasal kaynaklar konusunda özellikle kendi parasal kaynaklarınızı değerlendirmek ve öz değerinizi geliştirmek açısından çok destekleyici bir süreç olacak sizin için. İkizler Burcu sizin için harika bir dönem başlıyor. Kuzey ay düğümü burcunuza giriyor ve kendinizi geliştireceksiniz. Odağınıza, merkezinize kendinizi alacaksınız. Yeni donanımlar elde edeceksiniz. E, kişisel anlamda kendinizi geliştireceğiniz bir dönem başlıyor. İlişkileriniz, kariyeriniz ve aileniz ekseninde dediğim gibi merkezde kendiniz ve kim olduğunuz ve kimliğinizle ilgili yeni bir döneme giriyorsunuz. Fakat buradan geçerken kafanızın içinde sizi kemiren ya da bildiğinizi bilmediğiniz yerde sizi rahatsız eden konularla yüzleşeceksiniz. Ve yine bu dönemde size aynalık edecek, kaçtığınız konuları size gösterecek kişiler karşınıza çıkabilir. İlişkiler konusunda özellikle problemleriniz varsa bu dönemde ilişkilerdeki problemleri çözdürecektir size ya da yeni bir ilişki başlatabilir. Aşk hayatınız hareketlenecek çünkü. Kendinizi göstermek, hayatın daha neşeli kısımlarına gitmek bakımından destek olacak bir etki verecek Kuzey Ay düğümü ikizler enerjisi size. Yengeç burçları, sizler karanlık yanlarınızı sahip olup da bir türlü ortaya çıkartamadığınız her türlü potansiyelinizi açığa çıkartmak konusunda destekleyecek, iç dünyanızla bağlantı kurmanızı istiyor ve kendinizle bağ kurduracak aslında size. E, dışarıya gösterdiğiniz kimliğinizde bir de içerideki kimliğinizi eklemenizi istiyor. Bunun için eğitimler alabilirsiniz ya da e, bir takım deneyimlerin içerisine sürüklenebilirsiniz ki varlığınızı ortaya koyun. Seyahatleriniz çok önemli olacak yine bu dönemde. E, sağlığınıza önem vermelisiniz. Bunu sakın unutmayın. Sağlığınıza dikkat edin. Çalışma hayatınız, günlük işlerinizde bir takım değişiklikler olacak. Yani günlük rutininiz değişecektir. Hayatla geçinme şekliniz değişecektir. E, fakat zaman içerisinde bununla birlikte size e, evle ilgili değişiklikler de getirebilir. İyi haber ki ev alma fırsatları da verebilir size.
Evet sevgili aslan burçları, büyüyeceksiniz, genişleyeceksiniz, yeni hayat planları yapacaksınız, sosyal alanda genişleyeceksiniz. Özellikle arkadaşlar, arkadaş gruplarınız ve sosyal çevreniz değişecek ve hatta size yeni kaynaklar kazandıracak, yeni kariyer planları yapacak, yaptırtacak, yapmanız konusunda destek olarak olacak kişilerle karşılaşacaksınız. Daha çok ilişkiler, iletişim konusunda deneyimler getirecektir. Yeni işler, yeni ilişkiler, e, hepsi hepsi sizin kendinizi geliştirmeniz konusunda size destek verecek. Ama bu dönemde özellikle risk almamaya dikkat edin. Kendinizi ortaya koymaya çalışacaksınız. Buna hiç gerek kalmayacak. Zaten görünür olacaksınız ama görünür olmak için risk aldığınızda problem yaşayabilirsiniz. Ve varsa çocuklarınızla ilgili konularda düzenlemeler yapmanızı da gerektirebilir. Ama her şekilde kendinize yeni alanlar yaratacaksınız, yeni projeler yapacaksınız, yeni e, yaşam planları hazırlayacaksınız. Sizin için e, destek verici bir etki olacak bu ikizler enerjisi. Sevgili Başak Burçları size kariyer diyecek. Nerede olmak istiyorsun, nasıl olmak istiyorsun, kariyerini nasıl geliştirmek istiyorsun, toplumda nasıl görünmek istiyorsun ve bu konuda destekler verecek. Kariyer ekseninden hareketle ilişkileriniz, kim olduğunuz ya da ailevi konularınıza da dokunacak. Evinizin içinde ya da günlük düzeninizde, iş hayatınızda, maddi konularda destek verici etkiler gelecektir. Daha çok buralarda iyileştirme yapmak konusunda destek verecek. Hayatınıza yeni bakış açısı kazandıracak ki bu zaten Uranüs Boğa ile gelen bir etkiydi. Yeni projeler yaptıracak size. Bu yeni projeler kapsamında e, bazılarınız ev değiştirebilirsiniz ya da ülke değiştirenleriniz bile olabilir. Bunlar size gelecek planlarınız doğrultusunda e, yapmanız gereken şeyleri gösteren etkiler olacak ve bu süreç içerisinde hayata bakışınız, kariyerinizle ilgili birçok konuda yenilikler, değişiklikler ve desteklerle karşılaşacaksınız. Evet sevgili terazi burçları, kendinizi daha geniş kitlelere ulaştıracaksınız. Sesinizi daha büyük kitlelere duyuracaksınız. Size bu konuda destek verecek. Uzak ufuklara yönlendirecek. Daha önce yapmam dediklerinizi ya da yapamam dediklerinizi yaptırtacak. Yeni pencereler açacak size. Yeni eğitimler alabilirsiniz. Hatta akademik çalışmalara öncelik verebilirsiniz. Kitap yazanlarınız ya da yazmak isteyenleriniz için çok uygun bir süreç. Hatta kitap yazanlarınızın yayınlaması için de uygun bir süreç olacaktır. Kardeşlerinizle ilgili konulara da dokunacaktır. Kardeşler, arkadaşlar, akrabalarla ilgili konular gündeminize gelebilir. Burası da çözülmesi gereken konular olacaktır. Bu dönem sürecince önemli konulardan bir tanesi inançlarınız ve yargılarınız üzerine gelecek etkiler. Başkasında yargıladığınız şeyleri yapmak zorunda bırakabilir sizi. Bence yapın ve yargıyı da ortadan kaldırın. Çünkü buralar temizlenmesi gereken yerler muhtemelen. Anlaşmalar, sözleşmeler, uluslararası konular ya da yabancılarla ilgili konular E, bağlantılarla ilgili de destek verici bir süreç olacak sizin için. Akrep burçları e, parasal alanınızda etkili olacak bir ay düğümleri e, süreci olacak. Ortaklıklar, ortak paralar, miras gelirleri, krediler, alacaklar, verecekler konusunda destek etkileri olacaktır sizin için. Özellikle dönüşümünüz içerisindeki para kavramı, parasal anlamda dönüşmekle ilgili bir süreç olacak. E, korkularınızla hareket ettiğinizde ya da hareket edemediğinizde, dürtüsel davrandığınızda mutlaka uyarılarını yapacaktır sistem, sistem sizin için. Ailenizle ilgili, özellikle ebeveynlerinizle ilgili konular gündeme gelebilir. Onlarla ilgili yeni düzenlemeler yapmak zorunda kalabilirsiniz. Buralardan deneyimleriniz olacak. İş hayatınız ve kariyerinizle ilgili konularda da fırsatları getirecek, zaman zaman fırsatlarla karşılaşacağınız dönemler getirecektir ikizler yay enerjisi size. Yay burçları ilişkiler alanınızda etkili olacak. Özellikle ikili ilişkiler konusunda etkiler verecektir. E, bu konuda sizi destekleyecektir. Karşınızda size destek olacak ya da yardım edecek kişilerle karşılaşacaksınız. Özellikle evlenmek istiyorsanız evlenmek için uygun zamanları karşınıza çıkaracaktır. Ya da evliyseniz evliliğinizle ilgili güzel gelişmeler getirebilir. Ya da düzenlemeler yapmak istiyorsanız, iyileştirmeler yapmak istiyorsanız iyi bir dönem olacak. Karşınızda dediğim gibi size destek verecek kişiler, bunlar parasal alanınızı geliştirmek konusunda da destek verecek. Hem kariyer hem para alanınız desteklenecek. Yeni girişimler yapabilirsiniz. Bu kişiler, yol gösterici kişiler vasıtasıyla yeni projeler yapacaksınız. Yeni sosyal çevreye dahil olabilirsiniz. Kariyer, ben, sen ekseni önemli olacak bu süreçte. Size bayağı hayatlarınızda önemli gelişim ya da sıçrama yaptıracak bir süreç olacaktır. Yay ikizler enerjisi. Oğlak burçları zor deneyimler içinden çıkmak üzeresiniz. Artık hayat size uzun zamandır ters köşeden gelerek düzenleme yaptırtıyor, zorluyor. Ay düğümleri bu geçişinde iş, günlük hayat, çalışanlar, yaşamı yeniden düzenlemek, hayatla geçinme konusunda destek verecek. Doğru adımlar atmanız konusunda yardımcı olacaktır. Özellikle kariyer alanınızda parasal kaynakları geliştirmek, düzenlemek konusunda destek etkiler verecek, size yardım edecek. Kariyer ve para alanında olumlu yansımaları olacak size bu sürecin. Önümüzdeki bir buçuk yıl e, sağlık konusunda özellikle dikkatli olmalısınız. E, sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Hatta e, bazılarınız için beslenme alışkanlıklarınız ya da beslenme ile ilgili düzeninizi de değiştirecektir. Buna da yardımcı olacak. Daha sağlıklı, e, daha başarılı, sizin hedeflerinize daha kolay ulaşabilmeniz açısından size destek etkiler verecek.
Sevgili Kova burçları, aşk, çocuklar, yaratıcılık, hayata yeni sahneler yaratmak, kendini ortaya koymak bakımından destek verecek. Ee, çocuklarla ilgili olumlu gelişmeler verecektir. Çocuklarınız için olumlu adımlar atabilirsiniz. Eğer çocuğunuz yoksa çocuk sahibi olmak konusunda destek verir size. Hayatınıza renk katacak, canlandıracak, e, hayatınızı daha hareketli hale getirecek kişiler karşınıza çıkabilir. Aşk bakımından da destek verecek size. Hatta bazılarınız hayatlarının aşkıyla karşılaşabilir. Kişisel anlamda kendinizi geliştireceğiniz yolları gösterecektir size. Seyahatler, eğitimler, anlaşmalar yoluyla yeni yeni fırsatlar çıkacak karşınıza. Aslında sizin için en önemli tarafı ne biliyor musunuz? E, burcunuzda e, ilerleyecek olan Satürn sizi e, yeniden kurgularken, hayatlarınızı yeniden düzenlemek konusunda e, burcunuzdan geçerken ay düğümleri size destek etki verecek. Yani Satürn'ün etkilerini daha kolay atlatmanız konusunda size yardımcı olacak. Sevgili balık burçları, ay düğümleri ev, aile konusunda size destek verecek. Bu dönemde ev alabilirsiniz, e, aile kurabilirsiniz, ev değiştirebilirsiniz ya da evinizle ilgili değişiklikler ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Ama en önemlisi, bugüne kadar kapalı tuttuğunuz o yaratıcı tarafınız var ya, onları ortaya koymanızı isteyecek sizden. Bununla ilgili gereken değişimi, dönüşümü kaçınılmaz kılacaktır. O yüzden zaman zaman size sert gelecek, sizi mecbur bırakacak etkilerle karşı karşıya kalabilirsiniz ki bunun bir şekilde yardım edici etkiler olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Gerçekte ne kadar çok şey bildiğinizi, kendinizle doğru iletişime geçtiğinizde, diğerleriyle doğru iletişime geçtiğinizde hayatlarınızı nasıl iyileştirebileceğinizi göreceksiniz ve anlayacaksınız. Hayatınızın omurgasından girecek bir etki olacaktır ve her şekilde sizin iyileşmeniz yolunda sizi zorlasa da bir şekilde destek verecek etkisi var. Maddi, manevi olarak iyileşeceğinizi bilin bu dönem boyunca.